Albastı geldi. Bu isim Anadolu'nun en eski korkularından biri. Kimi zaman fısıltıyla, kimi zaman gözyaşıyla anılan bir varlık. Türk halk inanışında yeni doğum yapmış kadınlara ve onların bebeklerine musallat olan uğursuz bir ruh. Onun gelişi kimsenin duymadığı bir çığlık gibidir. Gece gelir, sessizce. Kadının bedenine çöker, nefesini alır, bazen de aklını. Bebekleri sever ama korumak için değil, almak için. Gece gelen, lohusayı bastıran, ruhunu çalan bir varlık. Ve geldiğinde geriye sadece sessizlik kalır.